Merhaba. Bugün bir video çekeceğiz. Kırmızı boyayla sulu boyamız ve kırmızı boyayla bir kan oluşturacağız. Hem de kırmızı boyamızla. Sulu sulu kırmızı. Boyamızı aldık. Bu su neden kirli demeyin. Daha demin boya yaptım çünkü. Okulda yaptığımız deneyi yaptım. Bakın, alıyoruz kırmızımızı. Daha demin kullanmıştım zaten. Bakın. Olduğu yerde çok tutarsanız kan oluşur. Bakın. Şimdi birazcık daha yapalım mı? İzleyin şimdi. Kıpkırmızı yapalım boyamızı.
Wow.
Ve başla. Gençler, bunu küçükleriniz varsa büyükleriniz yardım eder küçükler kardeşlerinize. Hani birazcık zor bir işlem. Hani tam ortaya denk tutturması gerekiyor. Ben bile yaparken zorlanıyorum yani. <laughs> Şaka şaka. Ben 4 yaşındayım ya. Şaka şaka. 5 yaşındayım ben. Sence nasıl?
Harika.
Videomuz bitmek üzere. Yani sonuna kadar izleyin. Ve beğenmeyi unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Zil tuşuna basmayı da unutmayın.
Hoşça kal.
Daha bitmedi video.
Pardon, bitmedi mi?
Evet. Videomuzun birazcık sonuna geldik galiba. Öyle söyleyeyim. Ama videomuz hala bitmedi. Birazdan bitecek. Kısa bir saat kaldı bitmesine. Sarı da oluşturalım. Pıt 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 pıt. Gençler. Boya yapmıyorum. Şöyle yaparım belki. Yaptım bile. Gençler. Böyle boya yaparak çok yapmayın boyayı. O zaman kan gibi gözükmez. Ben bu sarıyı öylesine yaptım. Hani neden yaptım abi demeyin. Öylesine yaptım. Güneş gibi yapayım dedim ama yapılmadı. Evet, videomuzun sonuna geldik. Like atmayı, beğenmeyi ve o zil tuşuna basmayı unutmayın. Bay bay.